Merhabalar, Pratik Püf Noktası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kan şekerini düzenleyici bir besin hazırladım. Bir kase yoğurt, bir yemek kaşığı kimyon. Faydası, kan şekerini düzenliyor. Ben de şeker hastasıyım. Bir seneden beri ilaç kullanıyorum. Artık kullanmak istemiyorum. Çünkü yan etkisi çok oluyor. Ben bu karışımı yapalı bir ay oldu. Bir aydır düzenli bir şekilde sabah, öğlen, akşam yemekten yarım saat önce aç karnına yiyorum. Bir aydır düzenli bir şekilde bunu tüketiyorum. Ben bunun çok faydasını gördüm. Hadi şimdi bunun karışımını yapalım hanımlar. Özellikle şeker hastalarını çok ilgilendiriyor bu videomuz. Bir yemek kaşığı kimyonumuzu bir kase yoğurt içerisine ilave ediyoruz. Bunu iyice karıştırıyoruz. Şeker hastaları takipçilerim, ben bu karışımı böyle düzenli bir şekilde karışımımızı yapıyorum. Yoğurt, kimyon iki malzemeden oluşuyor. Bunu şimdi yapıyorum. En az bir şöyle bir saat karışım duruyor. Yemekten önce bu şekilde yapıyoruz. İyi bir şekilde karıştırıyoruz. İyice özleşecek. İyice bir çırpalım. Şimdi bu ilaçları kullanıyoruz belirli bir zamana kadar. Şimdi bu ilaç, biliyorsunuz bu ilaçlar belirli bir zamandan sonra insan vücuduna bayağı bir zarar vermeye başlıyor. Gerçekten ben çok zararını gördüm bu ilaçların. Bunda ben kendimce düşündüm. Bu hani şeker hastalığının ne iyi ne gelir. Bu kimyon yoğurdun iyi geldiğini düşündüm ve bu karışım ben yaptım. Bir ay düzenli bir şekilde yemeklerden yarım saat önce düzenli bir şekilde bir yemek kaşığı sabah, öğlen, akşam yedim. Ve gerçekten de kan şekerim bayağı düzenledi. İlaç artık almıyorum desem almıyorum. Sizlerin de bu şekilde bu karışımı yapıp düzenli bir şekilde tüketirseniz inanın çok faydasını göreceksiniz takipçilerim. Benim bugünkü videom bu kadardı. Videomun altına yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek umuduyla herkese hoşçakalın, bay bay.